Evet öğretmenlerim, fen eğitimi dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Temel kavramlarda kalmıştık. Şimdi temel kavramlar dediğimiz zaman bu kavramları bilmeniz mühim. Çünkü bu kavramlar paragrafa yedirilmiş bir şekilde, ayrı bir şekilde eşleştirme şeklinde soru olarak gelebilir. Bundan kaynaklı beni pür dikkat dinliyorsun. Paradigma dediğimiz bir kavram var. Bir de paradigma kayması dediğimiz bir kavram var. Ben bunlardan çok ciddi manada bir soru bekliyorum. Dikkat edin. Şimdi bir paradigma ilk kavramımız. Paradigma anlamsal olarak bilim dünyasındaki ortak, baskın görünüş veya inanış. Bu nedir biliyor musunuz? Bak, çok kolay bir şekilde aklında kalacak şimdi. Dünyanın yuvarlak olması. Bu şu an günümüzdeki paradigmadır öğretmenlerim. Dünyanın yuvarlak oluşu günümüzdeki bir paradigmadır. Bilim dünyasında ortak, baskın görünüş ve inanış budur. Araştırmalarla dayalıdır. Bu bizim paradigmamızdır. Dünya yuvarlaktır. Aksini iddia eden var mı? Yok. Bir de paradigmanın kayması var. Bilimsel bilginin veya kabulün zamanla değişmesi. Yani zamanla değişmesi gerekiyor. Yani artık deseler ki dünya yuvarlak değil. Yani dünya düzmüş, bakın ispatladık fotoğrafları falan desek. Ne olacak? Ortak baskın görünüş neydi? Paradigmaydı. Dünyanın yuvarlak olmasıydı. Bu değişti. Paradigma kaydı. Artık yeni paradigma dünyanın düz oluşu olacak. Yani bilimsel bilginin ve kabulün zamanla değişmesine biz paradigma kayması diyoruz. Şu an günümüzde bilimsel olarak herhangi bir bilginin ortak baskın bir görüş olarak, inanç olarak kabul edilmesine de paradigma ismini veriyoruz hocalara. Sürdürülebilirlik, kaynakların tasarruflu kullanılması ya da geri dönüşüm şeklinde aklınızda kalabilir. Örnek veriyorum, mesela res-, sanat etkinliğinde çocuklarla atık malzemelerden etkinlikler yapıyoruz. Neden? Atık malzemeleri değerlendirmek için. Bu bir sürdürülebilir, sürdürülebilirliktir. Geri dönüştürülüp kullanılmaktır. Geri dönüşüm için saklanmaktır. Ya da mesela şu an çok yaygın belediyeler yapıyor. Bu caddelerde, sokaklarda görüyorsunuz. Geri dönüşüm kutuları ayırmışlar. Cam, kağıt, işte evsel atık vesaire. Bunlar geri dönüşümdür. Sürdürülebilirlik, doğadaki kaynakların sürdürülebilirliği için yapılan çalışmalardır. Sosyobilim, bilim dünyasındaki tartışmalı konular. Mesela bilim dünyasında şu an tartışmalı konu koro-, şey, Covid on dokuz aşısı. Mesela bir kesim diyor ki zararlı, bir kesim diyor ki faydalı, bir kesim diyor ki şu, yaptırdıktan sonra şu şu oldu, bir kesim diyor ki ben yaptırdıktan sonra daha iyi hissediyorum. Tartışmalı bir konu. Sosyobilim adını veriyoruz. STEM, fen, teknoloji, mühendislik, matematik, disiplinler arası inovasyon düşünceyle yapılan bir eğitim. STEM eğitimi diye bir eğitim var. Bak bu zaten isimleri ilk harfinden geliyor. Science, Teknoloji bak, science, fen, teknoloji, engineer, mühendislik, math, matematik. İngilizce baş harflerinden gelir. Fen, teknoloji, mühendislik ve matematik disiplinler arası neymiş bu arada be? İnovasyon düşünceyle yapılan, yenilik düşüncesiyle yapılan bir eğitimdir. Bu zaten Ö Y T dersinde anlatılıyor hocalarım. GEMS de aynı şekilde Ö Y T dersinde anlatılıyor. Bunları isim olarak bilmenizde fayda var. GEMS dediğimiz zaman fende ve matematikte büyük araştırmalar eğitimi, büyük araştırmalarla dayalı projeler şeklinde aklınızda kalabilir sevgili öğretmenler. Şimdi bir de bizim içerik bilgimiz var. iki bin yirmi dört ve on üç programlarında ve iki bin altı programında, iki programında içerik bilgisini bilmenizi istediğim için buraya not almıştım. Gelin onları konuşalım. Şimdi bak isminden anlayacaksın. Yaşam bilimleri, sağlık bilimleri, fiziksel bilimler, yer uzay bilimleri, bilim ve teknoloji eğitimi ve bilim tarihi ve doğası dediğimiz bizim bir içerik bilgimiz var. Fen eğitiminde kullandığımız içeriklerle alakalı bir bilgi. Şimdi bunların da soru potansiyeli vardır. Yaşam bilimleri dediğimiz zaman ilk başlığımız. Biyo, yaşam bilimi bak, canlının yaşamıyla alakalı, yaşamla alakalı bilgi. Biyoloji ve çevre. Yaşam döngüsü, organizmalar. Organizma, hayvan, bitki ile ilgili her şey, çevre ile ilgili her şey, sürdürülebilirlik ve geri dönüşümde bununla alakalı. Neden? Bak, yaşam döngüsü yaşamla alakalı. Organizma yaşamla alakalı. Yaşam formudur organizma. Biyoloji yaşamla alakalı. Çevrenin biyoloji etkisi yaşamla alakalı. Hayvan ve bitki yaşamla alakalı. Sürdürülebilirlik, geri dönüşüm yaşamla alakalı ve çevre ile ilgili her şey yine yaşamla alakalı. Biz bunu yaşam bilimleri başlığında değerlendiriyoruz. Bunu çok basit bir e, akıl yürütmeli zaten e, aklınızda tutabileceğinize inanıyorum. Sağlık bilimleri, vücut ve bölümleri, insan sağlığı, yiyecek ve içecekle ilgili beslenme sistemleri, ilaç kullanımı. Baktığın zaman vücudun bölümleri, insanın sağlığı, yiyecek içecekle ilgili beslenme sistemleri ve ilacın kullanımı direkt olarak zaten sağlığa işaret etmiyor mu? Bak direkt mantık yürüteceksin. Ezberlik hiçbir şey yok. Anlaşıldı mı? Fiziksel bilimler. Bak fiziksel bilimler. Fizik ve kimya ile ilgili her şey. Fizik ve kimya ile ilgili hangi bir şey kavramı görürsen yapıştır buraya fiziksel bilimler. Maddenin özellikleri. Atıyorum. Yer çekimi kanunu. Ne? Fizik ve kimya ile ilgili. Bununla ilgili her şeyi biz fiziksel bilimler başlığında değerlendiriyoruz. Yer ve uzay bilimleri. Adından anlayacaksın bak. Dünya, dünyanın şekli, astronomi ve coğrafya içeren her şey. Uzay, yörünge, samanyolu, güneş, Neptün, Plüton, Mars, Ay, dünya, dünyanın şekli, geoid, yuvarlak. Bu yer ve uzay bilimlerine işaret eden bir başlık. Bilim ve teknoloji eğitimi, makinenin fonksiyonları, doğal ve el yapımı materyaller. Bak teknolojiyle alakalı makinenin fonksiyonları, doğal ya da el yapımı fen materyalleri, bunların hepsi de bilim ve teknoloji eğitimi başlığı altında değerlendireceksin. Bilim tarihi ve doğası, bilim insanları ile bilim insanlarının yaşam hakkında her şey. Örnek veriyorum Einstein'ın hayatı, örnek veriyorum Newton'un hayatı, örnek veriyorum Nikola Tesla'nın hayatı, Nikola Tesla'nın çalışmaları, Einstein'ın çalışmaları. Bunların hepsi Bilim tarihi ve doğası ile ilgili her şey. Arı geliyor, ne kadar doğal bir ders oluyor. Bunlar bizim iki bin yirmi dört ve on üç programlarındaki içerik bilgisi başlığı altında değerlendirdiğimiz başlıklar. iki bin altıda da daha sade. Canlılar dünyası, maddenin doğası, fiziksel bilim, uzay ve dünyamız. Şimdi canlılar dünyası bak, canlılar dünyası. Yaşam bilimleri, biyoloji, çevre, organizma. Yaşam, canlılar dünyası. Hani soru sana denemeler vesaire eski kaynaklar böyle getirirse diye anlatıyorum. Maddenin doğası, madde halleri, hal değişimleri, kimya. Fiziksel bilim, fizik. Uzay ve dünyamız, astronomi ve coğrafya. Bunlarla ilgili bütün kavramlar da aynı şekilde bu başlığın altında değerlendiriliyor. Yani bu içerik bilgisi dediğimiz zaman aklınıza anahtar kavram gelecek. Anahtar kavramı gördüğünüz zaman yapıştıracaksın içerik işte. Mesela sana fiziksel bilimleri soruyorsa fizikle ilgili anahtar kavramları arayacaksın. Ondan sonra gördüğün zaman işaretle geç bir sonraki soruya öğretmenleri. Şimdi bizim deneyimlerimiz var. Onu da bu videoda konuşacağım. Bir dahaki videoda bilimsel süreç becerilerini paylaşacağım. Doğal, informal ve yapılandırılmış, bu hem matematik eğitimi hem fen eğitimi için önemli. Şimdi doğal deneyimi konuşacağız ilk başta. Doğal deneyimler dediğimiz zaman. Doğal deneyimin diğer adı da naturalistik. Naturalizm zaten doğaldır kelime anlamıyla. Naturalistik doğal deneyimler. Bak, bunun çok basit denklemleri var. Çocukların kendi kendilerine kazandıkları deneyime biz doğal deneyim diyoruz. Çocukların kendi kendine kazandıkları deneyim. Çocuk kendi isteğiyle, bak çocuk kendi isteğiyle çevreyle etkileşime geçer ve yine kendisi öğrenir. Çocuğumuz ne var? İstek var. Ne var? Etkileşim var. Ne var? Kendi kendine öğrenme var. Biz buna doğal deneyim diyoruz. Her şeyi çocuk yapıyor. Çocuk, çocuk, çocuk. Paragrafa bakarsın. Sana soruyordur bunu. Çocuk, çocuk, çocuk. İçinde yetişkin yoksa doğal deneyimdir. Tamam mı? İçinde yetişkin olmayacak. Yetişkinin müdahalesi, etkisi olmayacak. Sadece çocuk kendi etkilenecek, kendisi etkileyecek. Bunun denklemi bu. İnformal, yarı yapılandırılmış deneyim. Plansız, bak plansız ve sonradan müdahale içeren. Anahtar ifade sonradan müdahale içermesi. Çocuk kendi isteğiyle, yine bak doğal deneyimde olduğu gibi kendi isteğiyle çevreyle etkileşime geçiyor. Ve yetişkin müdahalesiyle süreç devam ediyor. Bu sefer ne oluyor? Çocuk var, istek var, etkileşim var ama ondan sonra araya ne giriyor? Yetişkin giriyor. İşte araya sonradan yetişkinin dahil olmasına yarı yapılandırılmış diyoruz. Başlangıç doğal deneyimle aynı. Çocuk kendi isteğiyle ilgi duyuyor, merak ediyor, etkileşime geçiyor. Ondan sonra yetişkin hop müdahale ediyor. Ha, işte bu informal yarı yapılandırılmış deneyim. Yapılandırılmış formal deneyim, planlı ve kazanımlı deneyimler. Bildiğiniz eğitim programı müfredatı. Yetişkin çocuk ile etkileşime geçer. Sonucunda çocuk çevre ile etkileşime geçer. Sonrasında yetişkin gene dahil olur. Yetişkin Çocuk, yetişkin. Bak bunun denklemini hadi şöyle yapalım. Ee, şuraya yapalım mesela bak. Doğal diyelim buraya, tamam mı? Buraya da yarı yapılandırılmış diyelim. Buraya da yapılandırılmış diyelim. Bak şimdi. Doğal deneyimde ne vardı? Çocuk artı çocuk artı çocuk. Bütün süreçte çocuk vardı. Yarı yapılandırılmış da çocuk artı çocuk pardon, e, pardon pardon pardon. Çocuk artı yetişkin artı çocuk. Bir kere yetişkin müdahale etmiş oldu. Yapılandırılmışta ne vardı? Yetişkin artı çocuk artı yetişkin. İşte bunun denklemi bu. Doğal dediğim zaman çocuk çocuk çocuk, yarı yapılandırılmış çocuk yetişkin çocuk, yapılandırılmış da yetişkin çocuk yetişkin şeklinde denklemi kurarsanız aklınızda kalacaktır sevgili öğretmenlerim. Bu videoyu burada tamamlayalım. Bir dahaki videoya bilimsel süreç becerilerini konuşalım. Çünkü önemli bizim için. Bilimsel süreç becerilerine gelene kadar anlatmış olduğumuz iki videoyu da güzelce tekrar ediyorsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.